Tek yumurtayla sevgililer günü keki yapıyoruz. Bir yumurta, yarım çay bardağı şekeri köpürene kadar çırpıyoruz. O sırada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağının üçte biri kadar sıvı yağ, bir çay bardağı süt ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Bir çay kaşığı şekerli vanilya, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı nişasta, iki tatlı kaşığı da kakaoyu ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Sonrasında yaklaşık dört yemek kaşığı kadar un koyuyoruz. Bu ununuzun kalitesine, cinsine göre değişkenlik gösterebilir. Kontrollü koymakta fayda var. Akışkan bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Bu kıvamdayken bırakıyoruz. Sonra güveç kaplarımıza bölüştürüyoruz. İstediğiniz şekilde kalıpta yapabilirsiniz. Ben bunları tercih ettim. Sonrasında önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında pişmeye gönderiyoruz. Onlar pişerken biz de pastacı kremamızı yapmaya başlayalım. Bir su bardağının üçte ikisi kadar süt, yirmi beş gram tereyağı ve pastacı kreması paketinin yarısını koyuyoruz. Videodaki kıvama gelinceye kadar çırpmaya devam edin. Fırından çıkan keklerimizi alıyoruz ve alt tabanlıklarını kesiyoruz. Üst tabanlarını ben derin dondurucuya kaldırıyorum. Sonrasında yaptığım kap tatlılarını da kullanıyorum. Size de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Kekimizi güzelce sütle ıslatıyoruz. Sonra pastacı kremamızı döküyoruz. Ben muzlu ve böğürtlenli yapacağım. Siz dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Hepsi yakışacağına eminim. Muzlarımızı pastanın içine koyduktan sonra mutlaka krema ile çevresini çerçevelemeyi unutmayın. Eğer çerçevelemezseniz pasta tabanı çökecektir.
Ben böyle üç katman yaptım. Siz dilediğinizce yapabilirsiniz. Sonra üstüne ben burada sallamasyon yapıyorum. Biraz kremayı döküyorum. Sonra üstüne böğürtlenleri koyuyorum. Aralarına böğürtlenlerin krem şanti de koyuyorum ama burada çekmeyi unutmuşum. Videonun son halinde göreceksiniz. Benmari usulü erittiğim çikolatayı kenarlarına gezdiriyorum. Sonra pastamız hazır. Afiyet olsun.